Marketten de Emir'in istediği abur cuburları aldım. Çitos aldım, jelibon aldım ama Emir nerede acaba? Emir'i çağıralım. Emir, anneciğim neredesin?
Ben yok, ben buradayım.
Çocuk odasında mısın? Emir gel gel anneciğim, ne yapıyorsun? Marketten abini bıraktım okula, bak sana neler neler aldım. Çok güzel abur cuburlar aldım. Ama bekle bekle, getir getir, bir şey diyeceğim, getir. Acele etmesene. Emir gel bak bir şey diyeceğim. Bu abur cuburu bir tane jelibon aldım. Bir tane de Cheetos aldım. Ama bunları bir gün birini yiyeceksin, bir gün birini yiyeceksin. Ama hepsini birden bitirmek yok, tamam mı anneciğim? Bak burada bir sürü zaten jelibonlar var. İçinden birer tane birer tane her gün yiyeceksin, tamam mı?
İki tane
Hayır, sabah bir tane, akşam bir tane, iki tane, tamam.
İki tane, üç tane.
Tamam, iki tane olabilir ama başka yemek yok, tamam mı bak?
Üç tane.
Zararlı anneciğim. Abur, abur cubur aldım ama o kadar hepsini yiyemezsin.
Ya üç tane.
Her gün bir azar azar yiyeceğiz, tamam mı?
Yem yem.
Yoksa bir daha almam ama bak.
Yem yem. Ya ama ben ben payam yapıyorum.
İyi hadi bakalım bak. Dur bunları kaldıralım. Bir tane abur cubur alabilirsin içinden. Bir tane alabilirsin jelibon. Al bir tane anneciğim içinden. Bir tanecik al. Bir tane, bir tane. Bir tane aç içini. He, bir tane al. Ne yapıyorsun öyle ya? Şaşkın çocuğum benim, neler yapıyorsun öyle? Al anneciğim bir tane, tamam. Yeter yeter. Hayır, bir tane yeter.
Ya ben ben bilmem yapacaktım.
Ne renk alacaksın?
Karpuzu alacağım ben.
Tamam hadi al karpuzluyu da. Karpuzlu yok mu? Kalmamış mı yoksa? Aa, kalmamış galiba.
Tamam tamam.
Ya da şey ya, kalmamış oğlum. İçinde belki karpuzlu değildir.
Tamam tamam.
Bakayım neyliymiş bunlar.
Karpuzlu.
Tamam hadi yürü bakalım. Bunu da böyle kapatayım.
Bir tane daha yiyeyim mi?
Ha, bir tane yeter. Bunları buraya koyuyorum. Sen ver bana onu.
Ekşi toş.
Çitosu sonra artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü şeker yedin. Şeker yiyorsan Çitosu da akşama yiyeceksin. Hepsini tek tek. Hadi ben gidiyorum şimdi. İşlerimi halledeyim. Sen de oyuncaklarını güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim? Ama bak sakın abur cuburları ellemek yok. Tamam, çünkü bir tane yedin, hakkını kullandın.
Uh-oh.
Ben gidiyorum şimdi.
Ben hepsini yiyeceğim. Hadi bakayım. Kaçıyorum, kaç, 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 kaç. Nereye saklayacağım acaba? Bakayım, bakayım. Niye saklayacağım bunu?
Uh-oh.
Saklayacağım, nereye saklayacağım? Buldum, kapının arkasına saklayacağım. Sakladım. Şimdi çit aşağıya gidiyorum. Geliyorum. İyi ben. Çok güzel çitos güzel. Alayım bari. Annem neredesin buraya? Ama ikisini buraya saklayayım. Bakayım buraya bunu da. Annem gelmenin hepsini yiyeyim bari. Açtım. Bir tane bundan alayım şimdi. Annem burada hiç beni görmez.
Uh-oh.
Yiyeyim bari. Bir tane alayım buradan. Şöyle gidiyor, kapatayım.
Şimdi bir açalım. Yiyorum. Yiyeceğim. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Şimdi güzel güzel.
Emir'den hiç ses çıkmıyor. Acaba nerede ki? Ben işlerimi bitirdim. Emir hiç görünmüyor ortalıkta. Emir neredesin anneciğim? Aa, mutfakta yok. Acaba nerede olabilir? Nerede olabilir? Aa, bu poşet neden boş? Bakayım. Olamaz. Abur cuburlar yok. Seni gidi yaramaz Emir. Almış bütün abur cuburları. Ben ona demiştim o kadar hepsini alma diye. Nerede acaba? Kesin saklandı. Şimdi bulacağım seni. Emir nereye saklandın bakayım? Yoksa buraya mı saklandın yine? Bakayım. Aa, burada yok. Acaba nerede bu Emir? Kesin saklandı benden. Oğlum ben sana abur cuburları fazla yeme demedim mi? Meyve yiyecektik anneciğim ya. Aa, bir ses geliyor. Burada balondan köpekleri burada olduğuna göre Emir'in sesi de buradan geliyor.
Yedim. Yedim.
Bakayım. Aa! Seni gidi küçük yaramaz.
Bir tane yedim bundan. Bir tane de bundan yedim.
Oğlum ben sana onları yemeyeceğim.
Akşama bir tane daha bundan yiyeceğim.
Ama anneciğim onlar o kadar zararlı, meyve saatimizde ama meyve yiyecektik ya. Ver onları bana çabuk, meyve getiriyorum.
Güzel. Getir meyve. Getir meyveyi ben yiyeyim.
Tamam bunları bana ver bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Hayır bana ver, meyve vereceğim sana. Hayır onlar zararlı o kadar. Ben sana ne dedim?
Çilek.
Alıyorum ama günde bir tane.
Çilek var mı? Çilek var mı?
Çilek de var, muz da var, elma da var, mandalina da var.
Çilek hocam.
Getir anneciğim sen, aferin akıllı olma.
Çilek.
Getir anneciğim sen bunları buraya.
Bunu vermem.
Onu da ver, onu da ver, olmaz. Meyve yiyeceğiz, meyve saati.
Bunu çok sevdim.
Onu da akşama yeriz abi gelince. Hadi ver. Bak nereye koyuyor ya yaramaz çocuk seni. Ya Emir'cim ne yapıyorsun? Neyse neyse alayım ben hemen bunları buradan da kaçayım kaçayım. Alayım, ver bakayım onu da bana. Onu da ver. Hayır onu da ver. Ay alamadım ya. Elim hepsi sığmadı. Aa, hepsi düştü.
Ya hayır. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın oğlum? Hepsini dağıttın anneciğim ya.
Ya şunları toplayayım ya.
Tüh eyvah eyvah ne yaptın annem?
Toplayacağım ben. Ben bir tane yedim.
Topla. Bak poşetini de oraya atmış ya. Şaşkın çocuğum benim.
Ben yedim.
Ver onları çöpe atalım. Getir ben sana meyve getireceğim. Sen onları toplaya koy, ben de sana meyve getireyim. Hadi bakalım onu da bana getir ama, tamam mı? Meyveler getireceğim. Eyvah öfkeli at buraya gelmiş. Narkoz çabuk kaç oradan kaç. Ay narkoza saldıracak şimdi. Emir çabuk koş anneciğim, öfkeli at dedenin ahırından kaçmış.
Arkadaş, onu ısır.
Anneciğim narkozu yiyecek şimdi bu at ya. Bak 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 bakıyor bir de. Eyvah bize doğru geliyor. Emir koş. Koş Emir.
Ne yapıyorsun?
Emir koş çabuk çabuk koş koş koş. Çabuk koş anneciğim. Eyvah eyvah yandık annem. Gel buraya saklanalım. Gel gel gel. Emir gel buradan bakalım anneciğim. Hmm. Emir gördün mü ya? Dedenin öfkeli atı anneciğim ahırdan kaçmış.
Oh no!
Tüh. Nasıl kaçırdı acaba? Dedene söylememiz lazım Emir. Gördün, buraya saklan annem. Gel görecek orada şimdi. Nereye bakıyorsun?
Neden bir şey?
Oğlum yok orada bir şey, gel gel gel. Abin de orada kaldı Yavuz. Anneciğim öfkeli at orada, çabuk kaç bu tarafa, ıslat senin üstüne gelirse, tamam mı? Korkuyormuş sudan annem. Nerede acaba? Emir nereye gitti ya bu öfkeli at? Tüh.
Ben bilmiyorum.
Şimdi nasıl yakalayacağız ki onu?
Ayağımın sesi diken diyecek.
Bakayım bakalım. Hii, Emir eyvah. Güneş panellerinin orada anneciğim bu. Narkoz nerede? Na Efendim annem. Islat anneciğim, çabuk ıslat kaçsın. Ay kafasını sallıyor. Ya şimdi bunu nasıl yakalayacağız biz? Bu ara nasıl koyacağız? Efendim anneciğim.
Ben kaçar.
Ya Emir beni bırakma burada yalnız. Bak ya şuna bak, şu yaramaza bak, beni bırakıp kaçtı. Emir bu sopayı nereden buldun anneciğim?
Ya onu bununla şey yapabiliriz.
Atı bununla mı kovalayalım? İyi fikir Emir. Öfkeli atı bu sopayla kovalayabiliriz kesin. Dedenin sopası bu. Gel şimdi atı bulmamız gerekiyor. At nerede acaba?
Dikenleri çık.
Dikenleri mi koyacaksın üstüne? Oğlum acıtır atı bir de ya. Daha çok öfkelenir bize kızar. Hadi koş şimdi gidelim atı bulalım. Orada mı acaba daha? Bak bakayım. Yok annem ben görmüyorum atı orada.
Ya sen göremezsin burada.
E nereden göreceğiz? Hadi gel o zaman bulalım. İyi hadi yürü bakalım. Emir atın yerini sen biliyor musun oğlum?
Biliyorum.
E seni mi takip edeyim?
Evet.
İyi hadi seni takip ediyorum. Hadi göster bana atı. Bak öfkeli at çok öfkeliymiş anneciğim.
Öfkeli, öfkeli sinirli olmaz.
Tamam mı? E çok sinirli öfkeli işte.
Öfkeli de olmaz çok gülücü gülücü gülücü.
Çok sinirli ve öfkeli bir atmış bu. Gülücü mü?
Hı.
Hiç de gülmüyordu Emir, ben gördüm.
Hı. Öfkeli demek.
Böyle kafasını sallayıp duruyordu.
Öfkeli demek sinirli mi?
Evet öfkeli demek sinirli demek Emir, sen bilmiyor muydun? Hadi yürü gidelim çabuk atı bulalım.
Aa.
Yerine koymamız gerekiyor. Akşam oluyor bak. Ahıra koymazsak nasıl bulacağız?
Aa. Güneş, güneş gidiyor.
E, güneş gidiyor tabii. Akşam oldu mu gece oldu mu atı göremeyiz ki. Koş çabuk ahırına götürmemiz gerekiyor atı. Nasıl yakalayacağız onu da hiç bilmiyorum da. Tık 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 yürü hadi şimdi atı bulmamız gerekiyor.
Ayağıma dikenler battı.
Yine mi diken battı? Hay Allah bu diken nerede ya? Zaten her yer pıtrak Emir. Benim de ayaklarım terliklerim doldu baksana.
E sen bütün dikenlere giriyorsun.
E ben bütün dikenleri az önce kuzuları görmedim mi? Bahçemize girdi, sebzeleri yiyecekti. Onları kovaladık ya.
E sen ama her yere bak.
Gördün mü? Bütün kapılar açık kalmış. At girdi, kuzular girdi, hepsi girdi. Hadi gel çıkarız, yürü koş şimdi gidelim. Yürü hadi anneciğim.
Tamam ben gidiyorum hızlı bir daha basma.
Eyvah eyvah ya, bu atı şimdi bulmak da bir mesele. Baksana bu kadar kocaman yerde nasıl bulacağız atı? Emir nasıl bulacağız ama baksana ne kadar büyük yer ya.
Ya biliyorum biliyorum.
Hadi göster çabuk göster koş. Sesini mi duydun? Ben hiç ses mes de duymuyorum. Sen nasıl duydun acaba?
Benim kulaklarım ki.
Senin kulakların çok keskin belli belli. Nerede? O zaman ne yapalım? Nasıl kovalayacağız?
Koş. Koş Emir, belki bu sopadan korkar anneciğim. Ben de mi bulsaydım bir tane sopa ya? Emir bana da bulsaydın ya anneciğim bir tane sopa. Dur bakayım, şurada bir tane sopa var.
Hadi bırak, bırak.
Emir dur dur. Ha.
Bunu al, o değil. Bu, bu.
Bak bu güzel ya.
O kırık ki.
Kırık değil bak bak.
Bak buna.
İnce ama güzel bu. Hadi bununla yapalım. Koş Emir. Hadi bakalım at. Şimdi göreceğiz seni. Biz şimdi seni kovalayalım da gör. Eyvah Emir ya, yanımızdamış bu at. Baksana evin yanına gelmiş. Ay kafasını da sallıyor.
Şöyle değil.
Ot da versek giderdi aslında ya.
Bu sopa çok kötü.
Koş Emir, kovala kovala koş.
Bu sopa. Al şu sopayı.
Tamam koş Emir. Dur orada. Kaç kaç, üstüne geliyor çabuk. Emir üstüne geliyor çabuk, kafasını sallıyor.
Aa.
Ay dur bakayım. Aa, gidiyor mu bu ya? Koş Emir koş, kovala annem. Ben korktum, gelemiyorum. Aa, Emir senden korkuyor, bu gidiyor. Öfkeli atı hemen buradan çıkarmamız gerekiyor. Anneciğim oradaki ahıra götürmemiz gerekiyor. Hadi bakalım at yürü. Sen burada ne arıyorsun ya? Çıkıp durulurmuşum böyle. Yürü bakayım. Gidiyor.
İnekler de bile çıkmışım.
Gidiyor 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 gidiyor. Gel Emir. Kovala Emir koş çabuk. Üç de üç de yürü de.
Ya bu köpek şey ya.
E, köpek şey at neyle kovalıyordu? De de de. De tıgıdık de tıgıdık yürü git.
Olunca yürü.
De tıgıdık yürü bakayım. Aa gidiyor Emir. Çıkacak galiba annem ya. Heh, çık bakayım oradan. Çıktı çıktı. Emir dur bakayım, gidiyor galiba. Ha Emir geçemedi ya.
De.
De tıgıdık de yürü bakayım oraya, yürü yürü.
Sopayı at arabaya kafana.
Emir gitti gitti anneciğim, girdi. Sayanın içine doğru gidiyor. Ot arıyor ya. Of. Emir ne yaptın şimdi, kızacak deden. Emir ne yaptın, güneş panellerini attın. Eyvah kaç anneciğim kaç, çabuk çabuk, atı da geçirdik nasıl olsa, koş. Çabuk çıkalım. Yürü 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 yürü.
Nasıl attım ama?
Çaktırma tamam yürü şimdi, zaten bir kabahat işledin. Atı kovaladık ama bu sefer de ne yaptın gördün mü? Ama bakayım at nerede? Emir at gitmiş. Oo iyi hadi. Yavuz atı gördün mü? Girdi değil mi anneciğim? Tamam. Emir girmiş anneciğim ya, kurtulduk akşam olmadan. Atı da çıkardık koyduk yerine ya.
Benim sayemde ben sopayı buldum.
Aferin anneciğim çak. Of çak dedim, yumruk attı ya. Anneciğim bak sana sürprizim var Mesut Emir. Ne aldım bak anneciğim. Al bak bakayım, poz bir oyuncak aldım. İçinden neler çıkıyormuş bakalım bakalım. Açamadın mı anneciğim? Getir ben açayım ver. Aa, açtık.
Ne var?
Bak bakalım içinden neler çıkmış. Aa, stickerlar çıkmış bakayım anneciğim.
Ayım var.
Kamyonlu sticker. Al bakayım.
Ayım var. O ne?
Bu zararlı, bunu boş ver. Ona bakalım gel. Mesut Emir çıkarıyor. Çıkardık. Bakalım bakalım.
Ay, aşı.
Şimdi arabamızı stickerlarla süsleyeceğiz.
Ama burada bir tane.
Evet bak itfaiye varmış. Astronot varmış.
Yapıştan bir tane yap.
Bir de kamyon.
Kapı, bir tane
Hadi sen çıkar bir tanesini.
çıkarttım.
Nereye yapıştıralım?
Şunu.
Oraya mı yapıştıralım? Tamam. Arabamıza yapıştıralım stickerlarımızı. Bakalım. Çektik. Hadi getir düzgünce yapıştıralım bunu. Mesut Emir sticker'ı yapıştırdık.
Bir tane daha yapıştıralım mı?
Bir tane daha yapıştıralım. Hadi bir tane daha yapıştıralım bulalım.
Anne bir tane daha şunu yapıştıralım.
Tamam. Bu kamyonu çıkaramadım ben. Mesut Emir tut anneciğim çıkar. Onu nereye yapıştıralım acaba? Onu da o tarafa yapıştırıyoruz.
Başta, başta başta şunu şuraya koyalım.
Bakayım. Kamyon çok güzel oldu anneciğim. İstersen buraya yapıştıralım mı?
Evet.
Bir tanesini de buraya yapıştıralım mı?
Ha bir tane şunu şuraya yapıştıralım mı?
Nereye yapıştıralım oğlum?
Şunu şurada.
Tamam olur anneciğim. Oraya da yapıştırabiliriz. Ver bakayım bana, açayım ben sana yine. Bu sefer astronot varmış. Astronotu da yapıştıralım. Çıkaramadım Mesut Emir ben bunu oğlum. Aa çıkmadı. Ah çıktı. Çek. Bak geliyor geliyor geliyor. Aldık. Bitti. Bunu çöpe atalım. Bakayım. Dur anneciğim şurası bozuk oldu. Ben düzelteyim sana. Dur dur dur. Dur oğlum.
E ben yapacağım.
Tamam hadi yapıştır orasını sen. Aferin benim oğluma. Arabası çok güzel oldu. Hadi çalıştır arabanı gezelim. Ne tarafa? Bisiklete doğru. Aferin. Oo, sesine bak Mesut Emir. Anneciğim sıkı tutun, seni sürüyorum. Yavaş gidelim birazcık. Bir yere çarpmadan hemen gidelim.